Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün hiç denemediğimiz atıştırmalıkları almak için tesise geldik. Size hiç denemediğimiz atıştırmalıkları alıp tadımını yapacağız.
A101'den.
Evet.
Size de önerilerde bulunacağız.
Ama hepsinde 10 tane denemediğimiz atıştırmalık kaldı.
Evet. Arkadaşlar ürünlerimizi seçerken boykot ürün olmamasına mutlaka dikkat ediyoruz.
Evet.
Sizleri de dikkat etmeye davet ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben.
Bugün bomba bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün tam tamına 10 atıştırmalık 3 içecek olacak şekilde denemediğimiz atıştırmalıklar videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bomba bir videoyla sizinle birlikteyiz arkadaşlar.
Ayrıca benimle yayınlayacağın ilk videon.
Evet.
Evet.
Saygısız şuna bakın.
Yani şu ayrıca senin için de geçerli.
Evet.
<laughs> Neyse.
Şimdi arkadaşlar neyle başlıyoruz?
Şimdi bir dakika. İlk başta bunu almıştık. Bence bununla başlayalım.
Evet. Bununla başlayalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, istersen sen konuş.
Doğru. Arkadaşlar şimdi bu fındıklı çikolata.
Bence.
Nutmeg.
Evet.
Fatime.
Değişik bir ürün.
Bence anlatmamıza gerek yok.
Evet. Açılışı ben yapıyorum.
Herkes yemiştir.
Evet.
Açılışı ben yapıyorum. <laughs>
Ay, çok heyecanlı.
Çok da sinsi.
<laughs> Leziz.
<laughs> Şimdi bir tane.
Şimdi iki parça ürün çıkıyor içinden.
Evet, bir tanesini yiyeceğiz arkadaşlar. Hepsini höpletmeyeceğiz yani.
Hayır tabii ki.
Tadına bakacağız.
Evet.
Bırakacağız yani. Hani hepsini höplet.
Şimdi önce Zeynep bakacak tadına.
Ben size tadı nasıldı?
Zeynep her zamanki gibi biraz büyük bakmaya karar verdi.
Ben size tadı nasıl diye söyleyeceğim.
Evet, Ali Ensar da her <laughs> zamanki gibi fazla ısırmayı tercih etti. Nasıl?
Bu bildiğimiz normal gofret gibi. Çikolatalı gofret. Evet, bence
Yani çok bir özelliği yok. Bildiğimiz gofret yani.
bu.
Ben çok fazla beğenmedim. Bana biraz ağır geldi.
Benim de yani bir değişik yok.
Bence de.
Değişik şey yok.
Bu da annenizle kardeşinizin.
Buna eksi veriyorum.
Evet. Yani
10 üzerinden kaç puan veriyoruz buna?
10 üzerinden de.
5. 5.
İkinci olarak şunu mu almıştık?
Sen şahsen ama bir dakika, ben de bir puan ver. Ben de konuşabilir miyim?
Evet. <laughs>
Sen onun üzerinden kaç puan veriyorsun?
10 üzerinden 6.
Ben 5 veriyorum.
Ben 3 veriyorum.
Orta. 3 orta. Şimdi arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar, oho, ben gidiyorum.
İkinci olarak.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi
Şimdi arkadaşlar Ülker tuzlu karamelli sütlü çikolata.
bundan herkes bir tane alıp yiyecek.
Acaba çok mu tuzlu?
Küçük. Yok be, içinde birazcık tuz var.
Hayır teyzeciğim.
Düşünsene teyze içinde deniz tuzu varmış. Ay.
Zeyno ya. Saçma saçma konuşma. Iy.
Al bakalım.
Güzel görünüyor. İnşallah iyidir. Bakalım.
İnşallah iyidir yani.
Çünkü bunun normali güzel. Dur.
Teyzoş ben hepsini
Bu arada arkadaşlar bir kamu spotu oluşturmak istiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle boykot ürün kullanmıyoruz.
Tabii ki.
İçeceklerimizde, yiyeceklerimizde.
Teyzoş bence direkt ağzımıza atmayalım, içini de gösterelim.
İçi nasıl ki? İçi yok ki.
Bildiğin.
Bildiğin çikolata.
Bak şurada karamel var.
Hmm. Hmm.
Aa, tuz tadı var gerçekten biraz.
Tuz evet. Geliyor.
Yiyemedim.
<laughs> Çikolatasını sevmedim.
Ben beğenmedim.
Arkadaşlar sıradan çikolata, içinde çok az karamel tadı geliyor. Tuz.
Çöplerimizi şuraya atalım lütfen.
Tuz çıtır çıtır. Çıtır çıtır tuz var. Tadı geliyor. Yani çok da iyi bir şey değil, tavsiye
Ben 10
Çöpleri alabilir miyim?
etmem.
üzerinden 4 veriyorum.
Yani 10 üzerinden 1.
10 üzerinden 4 veriyorum.
Ben 10 üzerinden 3 veriyorum.
Teyze öbür ikinci olarak ne almıştık?
Şimdi tuzlu alabilir miyiz arkadaşlar? Tuzlu atıştırmalığa bakabilir miyiz?
Şunu. Çıtır çıtır arkadaşlar. Bunun da birkaç tanesini şey yapmıştık.
Gerçekten çok tatlı bir şey.
Bu da lezzetli gibi görünüyor.
Ama ben size
Atıştırmalık fırınlanmış peynirli soğanlı.
Ben bunun başka türlüsünü denemiştim.
teyze ama ben demiştim çok fazla tatlı aldık, biraz daha tuzlu alalım diye.
Bunu hiç denemedim. Yani tatlı değil.
İyi, tamam, bir şey olmaz.
Teyze şu çok güzelmiş.
Hmm.
İyi.
Ben çok sevdim.
Çok bakalım.
10 üzerinden 10.
Bir tane alıyorduk. <laughs>
<laughs>
Ya teyze şunu da bir tane verir misin? Çok güzel.
Evet, tamam. Ben beğendim.
Ben de
Arkadaşlar bu arada
Ben buna kesinlikle 10 üzerinden 8 veririm. Cips gibi.
ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
10 üzerinden 9 hak eden bir atıştırmalık. 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Teyze bu arada kaç lira harcama yaptık onu da söyleyelim mi?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, ben de hatırlamıyorum.
Unuttum teyze.
Şimdi
Keşke fiyatlarına
Ben şunu
Crunchy mi dedim?
bir bak.
çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ben de.
Buna lütfen bakabilir miyiz?
Ben de.
Çokonat baklava.
Teyze bundan sonra da şuna bakalım.
Çokonat baklava.
Ben şunu da çok merak ediyorum.
Kolalı mı?
Evet.
Tamam.
Ama lezzetli bir şey gibi duruyor.
Evet.
Son 1, 2, 3, 4, 5, 6.
İnşallah lezzetlidir.
Kesinlikle.
Son 6 atıştırmalık.
Ama 3
4 atıştırmalık ne ara yedik?
tane de içecek var. Onu söyleyelim.
Zeynep Hanım buyurun. Ufak bir ısırık alırsanız çok sevinirim.
Tamam.
Yok yok, söyle bakayım.
Ne oldu?
İlk izlenimini.
Güzel bence.
Dökmezseniz.
10 üzerinden 8 veriyorum ben buna.
Aa, o kadar güzel mi? Aliş.
Damak baklavadan daha kaliteli bir şey.
Hem içinde gofret de var.
Hem baklava tadı da geliyor biraz.
Çok lezzetli.
Ben bunu beğendim.
10 üzerinden.
Ama bence bir tık şekerli. Ben beyaz çikolata çok fazla sevmiyorum.
Ben çikolata severim.
Bence 10 üzerinden 8'i hak ediyor.
Son 10 üzerinden 7'yi hak eden bir atıştırmalık diyorum.
Ben de 10 üzerinden 6 veriyorum.
Evet, şimdi şunu yapalım.
Ya bu sen niye benim hiç konuşmama müsaade etmiyorsun ya?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar.
Gerçekten yayını terk edeceğim birazdan.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Teyze önce bir paketi gösterseydim.
Ha pardon, evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle Yuko'nun metreye şey çıkmış.
Çileklisi de vardı ama biz kolalı daha çok sevdiğimiz
Evet, kolalı
Evet.
için kolalı aldık.
daha lezzetli oluyor genelde böyle şeylerde. O yüzden deneyeceğiz.
Kola koktu, çok güzel.
Evet. Değişik görünüyor arkadaşlar.
Oh, metre sakız gibi.
Ürün şöyle. Bir dakika.
İşte paketi şöyle.
Teyze harika kokmuyor mu?
Gerçekten yayını terk edeceğim.
<laughs> Evet,
Teyze harika kokmuyor mu ama?
İçinden şöyle çıkıyor.
harika koktu. Harika koktu.
Ay şeker gibi dökülüyor.
Şekerleri dökülüyor. <laughs> O bayağı neyse tamam.
Evet.
Gideceğiz. <laughs> Parmağım ısırdı.
Evet.
<laughs>
Evet.
Çok güzel.
Bildiğin metre jöle bu.
Oy.
Üstüm başım hep şeker.
Tamam, şöyle yapayım.
En iyisi biz bundan sonra bir balkonu boşaltalım, balkonda çekelim. Ev batıyor çünkü.
Çok kötü değil.
Mükemmel.
Çok güzel.
Şu ana kadar
Ya bir tane daha versene bana.
Arkadaşlar şu ana kadar en beğendiğim atıştırmalık bu oldu. 10 üzerinden 10'u hak ediyor.
Vallahi ben gizlice mutfağa girer alabilirim bunu. <laughs> O kadar değil.
10 üzerinden 10'u hak ediyor bu.
Çok güzel. Ama biraz ekşi olduğu için ben onun üzerinden 9 veriyorum.
Arkadaşlar şimdi Dido'nun
Limonlusu.
Bunu yemedim. Bunu siz yemişsiniz.
evet. <laughs>
Beni markette kandırdınız.
Arkadaşlar şöyle Dido'nun
Evet arkadaşlar. Dido'nun limon aromalısı var.
Biz teyzem denesin diye aldık bunu yani.
evet
Acaba biz yesek mi yemesek mi?
O yüzden bunun tadına sadece ben bakacağım.
Teyzoş.
Abi öyle yapalım, boş ver.
Hayır. Ben de tadını unuttum.
Ha, göz kırptı, göz kırptı.
Maalesef. Hiç umurumda bile değil. <laughs> İşte insanın saldırgan yeğeni olunca böyle oluyor.
<laughs>
<laughs>
Ay bacağıma kramp girdi.
Ama siz büyük ısırıyorsunuz ha. Kaç onun üzerinden?
Ah bacağıma kramp girdi. Ben demiştim çileklisini alalım diye.
Yani tadını biliyordum ama artık eskisi kadar mükemmel yemem.
Ben
10 üzerinden 5.
10 üzerinden 7.
Kesinlikle 10 üzerinden 3 arkadaşlar. <laughs> Ha, çok çok şekerli.
Arkadaşlar şimdi ne?
Samba cips sevelim abi.
Doğru. Cipsimiz. Samba cips arkadaşlar. Bunu aldık.
Bundan biraz fazla mı yesek ya?
Evet. Çünkü tadını çok beğeneceğiz <laughs> eminim.
Acılıymış.
Fazla yemek yok.
Yani 2-3 tane falan alırız. Olur biter.
Hayır.
Güzel koktu bak.
Evet.
Bekle. Çek elini bir be. Çek elini.
Bak ya harbiden güzel koktu.
Çek. Çek elini. Dön.
Bakayım.
Kollarımızı sıyırsak mı acaba?
Güzel koktu harbiden.
Oğlum bir dur lan.
Ne?
Al şunu.
Ha, tamam.
Hı. Çok güzel.
Ben beğenmedim.
Bence çok güzel.
Çok lezzetli.
Heh.
10 üzerinden 2.
Ya teyze ya bir ısırık bile verdin. Ver birer tane yiyelim ya.
<laughs> Sonra yersiniz.
Mükemmel bir tadı. 10 üzerinden 8 hak eden bir.
Sus.
10 üzerinden
<laughs> Sus. Kendine gel.
<laughs> Ya rezil oldu.
Kendine gel.
10 üzerinden 8 veriyorum.
Bunu tadıyoruz.
Bu arada aldığımız ürünlerden en çok bunu merak ediyorum. Dankek Magma. Karamelli. Normalde çok fazla karamel sevmiyorum.
Ben çikolatalısını yedim.
Ben karamele bayılırım ve bunu da çok seveceğimi düşünüyorum.
Biz çikolatalısını.
Oo, bayağı ıslak bir şey bu.
İçi zaten karamel dolgulu bir şey.
Bir koklayalım teyze şöyle. Çok karamel kokuyor.
Kokuyor.
Evet.
Deli gibi karamel kokuyor arkadaşlar.
Evet.
Boşuna magma demiyorlar buna.
Ben özellikle karamel soslu milkshake çok severim.
Evet, karamel soslu nefis bir şey olacak gibi geliyor. Karamele bayılırım.
Önce ben ısırıyorum yine.
Öyle ısırmalık değil.
Teyze bak karamel akıyor karamel.
Of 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 of.
Neyse Zeynep ısır. <laughs>
Nasıl? Yoksa her yer batacak.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yapma öyle.
Hadi dedi lan, ben de ısıracağım, bir durun.
<laughs> Neye gülüyorum?
<laughs>
<laughs>
Nasıl?
Karamel dolgusu.
Karamel gelmedi ki bana.
Hadi lan. Biz gördük
Gerçekten.
Bana da gelmedi. Bana da gelmedi.
geldiğini. Ne nasıl gelmedi ya arkadaşlar?
Karamel
Ya yürü git.
Gerçekten gelmedi ya.
teyze bir an önce içeceklere geçelim. Gerçekten çok susadım.
İyiyim. Ben beğendim şahsen. Karamel sevenler için güzel bir. Güzel yani.
Kötü değil. Ama 10 üzerinden 5.
Artık içeceklere geçelim ne olur lütfen.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10.
Şimdi arkadaşlar son iki atışımız kaldı. Bir tane içecek tadalım bence.
Şu şeyi de deneyelim. Aynen öyle.
Evet, al.
Ben açabilir miyim?
Bir dakika.
Avşar'ın arkadaşlar limon.
Of!
<laughs> Avşar'ın arkadaşlar karışık meyve aromalı limonlu sodası.
Evet.
Bunu hiç tatmadık.
Buyurun.
İşte şöyle bir malzeme.
Evet. Açıyoruz.
Videoyu rezil ettik.
Kim rezil etti ya? Hayırdır?
Herkes.
Bütün atıştırmalıkları yiyebilirim. Hepsini çok beğendim.
Teyze üstümüze dökme.
Beğenmediğim atıştırmalık yok diyebilirim ya.
Gelmiyor ki ya.
<laughs> Ha, bak bak bak.
<laughs>
<laughs>
Burada meyve tadı var mı yok mu bilmiyorum. Ama var aslında.
Ay, bunda meyve tadı var mı?
Nasıl?
Teyze bu
Nasıl tadı?
Kola. Kola tadı geliyor arkadaşlar. Bildiğin kola tadı geliyor.
karışık meyve yazıyordu üstünde. Teyze bunda meyve tadı gelmiyor ki.
İçinden bildiğin kola tadı geliyor arkadaşlar. Bir saniye.
Ama kötü bir tadı yok bence.
Kötü tadı yok da meyveyle ilgili alakası yok bunun. İçine kolayı koymuşlar.
Ya en azından bari yaban mersini koysalar.
Harbiden. Ne teyze bu kimin?
Kardeşim.
Musa'ya da bu kadar
Yani bildiğin.
Teyze olmak böyle bir şey arkadaşlar.
İşte. Şimdi arkadaşlar şunu deneyelim ilk önce.
Kanki.
Kanki.
Ama bir şey diyeceğim.
Kanki.
Bence bizim annemiz bütün atıştırmalıkları bazıları denemiştir.
Evet.
Ben söyleyeyim.
Tabii ki.
Biz kendi denemediklerimizi yapıyoruz.
Gel Zeynep'ciğim. Gel.
Şöyle arkadaşlar şöyle bir şekli var.
Bu arada annemiz değil teyzemiz. <laughs>
Şöyle.
<laughs> Of. Ya ama yani görüyor musun saygısızlığı?
Ne yaptım?
Ya bir şey yapmadan tadıma geçmiş.
Ya biz burada birbirimizi seviyoruz, bir bekle. Yazıklar olsun. <laughs>
Aa, süt dilimi gibi.
Ne?
Tadı süt dilimi gibi.
Süt. <laughs>
<laughs>
Sen de süt dilimi gibi.
Beğendim arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar çok beğendim. Yemin ediyorum mükemmel bir tadı var.
<laughs> Bakacağım.
Süt dilimi gibi ya.
İçi süt dolgulu, çok nefis.
Süt dilimi gibi aynı.
Beğendim.
İçinde sanki tanecikler var.
Hı hı. Beğendim. 10 üzerinden 9, 10 üzerinden 9 veririm.
Ben de beğendim. Abart. 10 üzerinden 7.
10 üzerinden.
Ben 10 üzerinden 6.
7'den fazlası kesinlikle yok.
Hayır.
10 üzerinden 6.
Tartışırım, tartışırım. 10 üzerinden 9.
Evet ya, içecek yapalım yine.
Yine içecek şey bırak şunu.
<laughs>
Bırak şunu.
Zeynep'e hararet bastı.
<laughs> Hayır ya.
O zaman hadi dur, şu çilekliği ver.
Çilekli limonlu soda
Ay bu da
Bekle.
içmedik.
yedi.
Çilekli limonlu sodasını içeceğiz.
Bekleyin.
Ya koyun. Allah Allah.
Mesela bunu içer mi?
Koynunu alıyorsun şey gibi.
Hey.
Teyze, sizin karpuzlu dediğiniz karpuzlu ve çilekli.
He, karpuzu çilekli almayacağız yanlışlıkla. Teyzemin hayalleri yıkıldı.
<laughs>
Teyze hoş topla kendini. <laughs> Topla kendini
Hadi hadi.
Dur.
teyze.
Oo.
<laughs> Öp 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 beni sev ne olur. Sev beni.
Musa geldi.
Hah, gelsin gelsin.
Hadi hadi.
Tamam, ben sana şimdi veriyorum. Bir dakika.
Teyze ben çilekli istiyordum. Bildiğin yere dök.
Ne çileklisi? Al bakalım bak tadına bak. Tamam tamam. Al bak.
Teyze annem Dondurma almadım.
Tamam. Annenin sana dondurma almam.
Teyze o da meyveli.
Oho!
Musa o da meyveli. O da meyveli.
Bakmak ister misin tadına?
Bir saniye, bir saniye.
Çilekli bu, çilekli.
Alamadım, alamadım.
Ey.
Bak işte çilekli işte.
Kaybediyoruz, tamam mı?
Çilekli istiyor. O benim olsun mu?
Evet olsun. Ah.
Musa sen yediğimiz her şeyden dur.
Asla beğenmedim.
Çok lezzetli.
Ya bir dakika dur bir dur.
Çikolatayı.
Tamam <laughs> tamam teyzeciğim tamam.
Çok lezzetli.
Ben hiç beğenmedim.
Bir dakika.
10 üzerinden
Çilekli şeyleri sevmiyorum ben.
Aleyhisselam.
Hayır bir dakika. <laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim.
kaç verirsiniz?
Allah'ım ya.
Bana 10 üzerinden kaç verirsiniz söyleyin.
Gel şuraya.
10 üzerinden.
Ben 10 üzerinden 4 veririm.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 8. 10 üzerinden 10. 8 verelim. Beğendim. Soda niyetine çilek sevenler için içebilecek bir şey.
Sus artık.
Sessiz.
Sana ne, sana ne.
Sanmayın.
Öp.
Biri geğirdi mi?
Öp. Hayır. Sen geğirdin mi?
Evet, az önce.
Allah kahretmesin artık ya.
Teyze videoda rezil olacağız.
Gerçekten. Öp beni.
Abi ne yapıyorsun?
Beni öp. Oho!
<laughs> Hayır.
Ben gidiyorum. Benim hemen İstanbul'a biletimi kesin.
Hayır. Hayır Zeyno, bırak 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 bırak.
Zeynep onları oraya bırak. Bırak.
Allah Allah.
İstanbul'a bilet kesiyorum. Alo çak söz sende. <laughs>
Öyle mi?
Hadi hadi ya, son atıştırmalığımız.
Teyze düşüyorum.
E düş, ne yapayım? Düzgün otur sen de.
Bak.
Hep. Gel teyze.
Bakın arkadaşlar, ooo paketlemişler.
Gel teyzeciğim. Teyzesinin ballısı, teyzesinin kıymetlisi.
Bakın
Gene mi?
Bekle.
arkadaşlar Dankekin içinde
Evet arkadaşlar, Dankek'in çikolatalı musu.
Mouse suflesi.
evet, mouse sufle gibi bir şey.
Mouse.
Bilmiyorum.
İyi de mouse fare demek.
Muz. Aman Allah'ım.
Fare mi koymuşlar bunun içine?
Ne oldu teyzeciğim? Gel gel gel. Gel ne olursun gel.
Lütfen. Musa hadi gel sen de tadım yap.
Musa ne? Musa cipsler.
Musa gel bak tadına bakıyoruz gel.
Musa cipsler, çikolatalar ne ararsan var.
Gel gel gel.
Gel gel gel. Hadi atıştırmalık dünyası.
Gel teyzem. Gel yanıma çık ona göre vereyim. Tamam ben tutayım sen yanıma çık.
Musa karşında.
Allah seni ne etmesin. Oh.
Tutam. Bak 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 nelerimiz var.
Gel Zeyno hadi gel gel. Hadi Zeyno tadım yapacağız hadi.
Zeynep.
Tadım yapacağız.
Musa Hayır, herkesin Musa
Hayır Musa bırak onu bırak.
Ya ama bak
herkesin ye.
Beraber yiyeceğiz.
Zeynep sana diyorum ki bekle.
Ya bir bekleyin bir bekleyin.
Musa bekle, hep beraber yiyeceğiz.
Beraber yiyeceğiz.
Gel böyle.
Musa zaten hep beraber yiyeceğiz.
Hadi hadi herkes tatsın.
Sana bekle diyorum atılıyorsun ortaya. Al ısır.
Ben beğenmedim. 10 üzerinden 0 veriyorum ben buna. Beğenmedim.
Abla 10 üzerinden 8 veriyorum.
Yok, o kadar değil.
Yok. Kötü yok.
Bence 10 üzerinden 5.
Ama benim gözümde.
7 veriyorum. Yedim.
Ben hiç hoşuma gitmedi.
Beğendim ya. Yani çok kötü bir tadı yok. İşte son ürünümüz karpuzlu çilekli.
Getir bakalım.
Sonra biz bunların hepsinin tadını çıkaracağız.
Açacak nerede?
Nerede?
Açacak, açacak, açacak.
Abim içecek.
Hayır lan.
Zeynep'ciğim bir bak ortalığa.
Ya teyze, içeceğin üstüne düşeceğim.
<laughs>
<laughs> Korsanlar, cahiller.
Kızım. Ha, buradaymış.
Nerede bu ya?
<laughs>
Burada şöyle yap. Böyle yap.
Bak.
Baksana.
Çok eğlenceli.
Bir dakika ama bekleyin bir. Bu üstüme dökülebilir. Bak dökülmedi.
5 ya. Hemen ben bir yudum içiyorum.
İç bakalım.
İçemedim ki teyze.
<laughs> Şu an sen kamerada görünmüyorsun ha.
Evet. Durun bir durun. Aa!
<laughs>
İç bir yudum daha.
Bence güzel. Teyze.
Canım.
Böyle acayip güzel değil ama yine de güzel. Abi bence böyle acayip güzel değil de yine de güzel.
Evet.
Ay al.
<laughs> Kokusuna bir bakayım.
Arkadaşlar kesinlikle çok iğrenç.
Çok lezzetli.
Abi koku.
Çok lezzetli.
Ay.
Bayıldım.
Ne oldu teyzeciğim?
Bu arada
Evet bu.
Bunlar da yemek ister misin Musa?
Yeriz yeriz Musa beraber.
Dur şimdi bekle.
Dur Musa bak, onların hepsini beraber yiyeceğiz.
Ben sakız.
Arkadaşlar.
Bugünkü atıştırmalık videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.